Bu yüzyıllık yolculukta milletimizin azmi ve fedakarlığı ile yazılmış büyük bir hikaye var. Bir millet düşünün, özgürlüğüne sevdalanmış, kahramanlarını yaratan bir millet. Bir millet düşünün, az zamanda çok ve büyük işler yapmış, medeniyet tohumlarını birer birer ekmiş, karanlığın üstüne güneş gibi doğmuş.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz.
Bugün bu mirası yaşatma, nesillerimize aktarma ve daha ileriye taşıma görevini omuzlarımızda hissediyoruz. Bu mirası sadece kutlamakla değil, yaşatmakla yükümlüyüz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.